Zümer suresi ayet elli üç. Ey Muhammed! De ki, ey kendilerine kötülük yapıp aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Şurası çok önemli. Buraya dikkat edin. Doğrusu Allah günahların hepsini bağışlar. Çünkü o bağışlayıcıdır, merhametlidir. Tekrar okuyorum burayı. Ey kendilerine kötülük yapıp aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Doğrusu Allah günahların hepsini bağışlar. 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 Bağışlar. Sen oturursun orada onu günah, günahkar görürsün. Çünkü onun günahına şahit olmuştur senin gözlerin. Ama Allah senin o günahkar gördüğün kimsenin bütün günahlarını bağışlar. Ayet. İman ettik. Bu ayete de iman ettik. Allah günahların hepsini bağışlar. Umudunu kesme. Ümidini yok etme. Allah'a olan imanın, Allah'a olan güvenin, Allah'a olan inancın tam olsun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sıdk ile tövbe eden, gerçekten tövbe eden bir kimsenin annesinden doğduğu gün gibi saf ve berrak olacağını söyler. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir hadis-i şerifinde kim tövbe ederse Allah, o kimse annesinden doğduğu gün gibi tertemiz olur der. O yüzden Sufi virtlerinde muhakkak tövbe vardır.
yetmiş veya yüz kere. Hadisle sabittir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ben günde yetmiş kez, başka bir rivayette de ben yüz kez Allah'a tövbe ederim der. Ve kim Allah'a tövbe ederse annesinden doğduğu gün gibi tertemiz olur der. Biz iman ederiz buna. Hem ayet-i kerime Allah günahların hepsini bağışlar ayet-i kerimesine, hem de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin tövbe edenin, tövbe edenin annesinden doğduğu gün gibi tertemiz olacağına inanırız. Ve yine hani bu çok hoşuma gider benim. Hani hadisi kutsi olması lazım bunun. Hani geçmiş ümmetlerden birisi çölde devesini kaybediyor ya. Devesini kaybedince üzülüyor, ağlıyor, feryat figan ediyor. Yorgun düşüyor, bir gölgelikte uyuyakalıyor. Bir gölgelikte uyuyakalınca bir kendine geliyor, uyanıyor. Bir bakıyor ki devesi başında. Çünkü devenin üstünde suyu var, erzağı var, gölgeliği var, yiyeceği var, içeceği var, çölü geçecek. Her eşyası o devenin üzerinde. Deve kayboldu çölde. O naçar oraya koştu, buraya koştu çölde. Devesini göremedi. Uyku bastı, bir yerde uyuyakaldı. Yakaza gibi. Ve bir baktı ki deve başında uyandığında kul o sevinçle kalktı, dedi ki ey Allah'ım, sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim. Sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim dedi sevincinden. İşte diyor o kul böyle sevinir ya, tövbe eden için de diyor, tövbe eden için de Allah böyle sevinir. Hani o kulun sevinci nasılsa diyor, o sevincinden kul dedi ya, ben senin Allah'ınım, sen de benim kulumsun. Sevincinden ne dediğini bilemedi ya, bilerek söyledi aslında da, bilemedi diyelim. Takdim tehir olur bazen. Yeni nesil takdim tehiri bilmez şimdi. Bazı fena halleri vardır. O fena hallerinde Yer değiştirir. Seven ile sevilen. Bu da öyle bir haldir. Diyeyim, kapatayım burayı. Allah eksik ve kusurlardan, günahlardan ümidini kesmiş, günahlarından dolayı önünü karanlık gören o kulları, o insanları psikolojik olarak şok bir tedaviye geçirir. Şok tedavi bu. Tabiri caizse onları şoka uğratır. Şoka uğratır. Çünkü Furkan Suresi ayet yetmiş böyle bir şeydir. Der ki, tövbe eden, inanıp salih amel işleyenlerin kötülüklerini iyiye çevirir. Allah bağışlar ve merhamet eder. Şimdi bugün bu ana kadar tövbe edenin af olduğunu anlattık. Şimdi Allah tövbe edeni affetmekle kalmıyor. Adım adım yürüyoruz. Allah tövbe edip salih amel işleyenlerin kötülüklerini iyiliğe çeviriyor. Ve burada günahların silinmesi, yok farz edilmesi söz konusu değil. Dikkat edin buraya. Günahların iyiliğe çevrilmesi var. Senin günahını sildim, bu tövbeydi. Değil. Günahını hayra çevirdim. Yani bu çok böyle şok psikolojik tedavi. Sen günah işlemiştin, onu sevap olarak yazdı. Sen kötülük yapmıştın, onu iyiliğe çevirdi. Bakın burası şok bir tedavi. Ben bunu psikolojik şok olarak görüyorum. Ve o psikolojik şoku her toplu zikirde yaşadığıma inanıyorum. Ve o toplu zikirde yaşanıldığına inanıyorum.
Çünkü kim toplulukla Allah'ı zikrederse kötülükleri iyiliğe çevrilmiş olarak kalksın buyurdu. Dikkat edin buraya. Şimdi böyle olunca burada günahların silinmesi değil, günahların, dikkat edin, bu sohbeti dinleyenler, buradakiler değil. Kalkıp da şu günah affolmaz, bu günah affolmaz. Otur oturduğun yere, Allah mısın sen? Kısacık bilginle Allah'lık yapma. Allah bütün günahları bağışlar. Allah bir de günahları hayra çevirir. O öyle bir Allah. O yüzden buradaki Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın zatının rahmet tecelliyatı. Zatının. O günahları hayra çevirdi. Ve hadis-i şerifte de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin bu manada bu ayeti kerimeyi şerh eden, açıklayan, tefsir eden hadis-i şerifi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ki bir kısım kimseler günahlarının çok olmasını temenni edecekler buyurdu. Bir kısım insanlar, bakın şoka bakın şoka. Diyecekler ki mahşerde keşke biraz daha günah işlemiş olsaydım. Ben mahşeri beklemeden bunu söyleyenlerdenim. Dervişlikten önce işleseymişim daha işleyebildiğim yere kadar. Bayındır'ı, İzmir'i, Marmara'yı koltuğumun altına aldığım gibi bütün alabilseymişim. Akdeniz, Marmara, Türkiye, neresi varsa dolaşaymışım. Evet. Bunlar kimlerdir diye sordular. Hani günahlarımız daha çok fazla işleseymişik diye temenni edenler kimlermiş bunlar? Sahabe soruyor. Onlar Allah'ın seyyiatlarını sevaba tebdil ettiği kimselerdir. Onlar kimlermiş? Onlar Allah'ın günahlarını sevaba çevirdiği kimselermiş.
Bunlar feryat edecekler mahşerde. Keşke daha fazla günah işleseymişsiniz diye. Sizin geçti. Bir başka hadis-i şerifte de şöyledir. Adamın birine kıyamet günü küçük günahları gösterilir ve hesaba çekilir. Adamcağız büyük günahların da ortaya çıkacak, mahvolurum diye düşünürken Allah şu kulumun işlediği her kötülüğe karşı bir hasene yazın diyecek. Beklenmeyen bu lütuf karşısında adam tamaha kapılacak. Ve benim büyük günahlarım da vardı, onları göremiyorum. Keşke onlar da ortaya çıksa da karşılığını haseneler verilse diyecek. Bunu Hazreti Peygamber naklederken böyle Hazreti Peygamber dişleri görününce kadar gülmez genel olarak. Ama bunu söylerken Hazreti Peygamber'in o kadar çok hoşuna gitmiş ki tabiri caizse arka dişleri bile görünmüş, benim az önce olmayan dişlerim görüldüğü gibi. Bu çünkü büyük bir müjde, büyük bir psikolojik şok tedavi bu. Bakın, psikolojik şok bir tedavi. O kimse kendince ümidini kesiyor, benim günahım affolur mu? Ben neler karıştırdım neler diyor kendince. Şimdi herkesin günahı kendine e, büyük gelmeli zaten, normal bu. Küçük görmemeli. O kendince böyle ben şunları işledim, bunları da yaptım, bunları da yaptım derken bu hadisi kutsiler, bu ayet-i kerime, bu hadis-i şerifler onu şok bir tedaviye geçiriyor. Dur, tövbe edersen senin günahların hayra çevrilir. Sen bir de mahşerde yakınır dövünürsün biraz daha günah işleseydim keşke diye.